Cemaziyel Ahir'in en faziletli yanı Recep'in gelişinin müjdeciliğini yapmak. Üç aylar geliyor, hadi hazırlanın. İnsan bunları duymalı. Şimdi bakıyoruz, ışıklandırılmadık yer kalmadı. Neden? Yılbaşı deniyor. Biz de üç aylarımıza artık gönül ışıklarımızı yakalım, gözlerimizi açalım gecenin karanlığında, gündüzün işlerinin arasından namaz e, şeylerimizi, lükslerini, projektörlerini yakıp hayatımızı aydınlatma adına e, hazırlıklara başlayalım. Çünkü e, o kadar etkilendim ki Black Friday, Black Friday e, indirimler, e, e, ben dahi baktım e, böyle hani işe e, yarayacak hediyelik almak için bile e, böyle bir fırsat kaçılır, kaçırılır mı diyoruz. Ama ahiretimiz adına öyle indirim günleri geliyor ki bir ya bin kazan, bir gecede seksen yılı kazan. Allah hayırlı ömür versin ve o günlere bizi eriştirsin. Evet e, kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim e, Kur'anlaşmış, hani üstadımızın bürhan-ı natık, Allah'ımızı anlatan, bize bizliğimizi anlatan, konuşan bir delil, Allah'ın varlığının en büyük delili ve Rabbim de onu bize özel göndermiş. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ üsvetün hasenetün. Onun her hali, her hareketi bizim için bir örnek. Onun üstünde çok örnekler var diyor. Ne, ne ihtiyacınız varsa, ne sorunuz varsa onun cevabını Efendimizin hayatında e, bulursunuz. Bulmadık mı? Buluyoruz. Hele e, şu e, e, imtihanları yaşadığımız dönemde Efendimiz de şöyle yaşamış, sahabe efendilerimiz böyle yaşamış diyerek kendimizin derdine onları